Videoya geçmeden önce sizlere kısa bir duyurudan bahsetmek istiyorum. Kanalımıza destek olmak için ve ayrıcalıklardan yararlanmak için katılabilirsiniz. yedi buçuk lira ve on beş lira olmak üzere iki tane katıl seçeneğimiz var. O zaman iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza üye olduğun için çok teşekkür ediyorum Eraten Parham. Bir alkış alabilir miyiz? Alkış alalım. Arkadaşlar merhaba. Uuu! Bugün sizlerle beraber ofisten kaçacağız arkadaşlar. Bizim Rüstem'in ofisi var arkadaşlar. İşte onun ofisine ziyarete falan geldik de Rüstem ortalıkta yok, bizi sattı yine kerata. Her zaman bizi satar bu arada, yani beni her zaman sattı açıkçası. Bugün ona haddini bildireceğim. Öyle. Bu arada e, Rüstem'i kısaca anlatayım. Rüstem biraz işkoliktir ama gamerlara da saygı duyar. Yani baksanıza adam şirketinde üçlü şey koymuş. Televizyon, ekran, e, işte monitör ne derseniz deyin. Adam manyak arkadaşlar. Baksanıza adam paraya da kıymış. Masraftan kaçınmıyor yani. Haydi bakalım gidelim. Bu arada bu Rüstem benim altı senelik arkadaşım olur. Son zamanlarda şirket yüzünden bayağı bir bozdu ya. Bu arada arkadaşlar bayağıdır hastayım. O yüzden video gelmiyor gerçekten. Son üç dört gündür geberiyorum arkadaşlar. Şimdi biraz kısık sesle konuşmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten sesim yetişemiyor. Artık boğazım falan ağrıdı. Dün video çekmeyi denedim ama olmadı maalesef. Nasıl gidiyoruz la buradan? Tövbe tövbe, al işte. La bu ne Rüstem? Dalga mı geçiyorsun bizle? Ne yapacağız lan? Oğlum bir dakika dur. Allah Allah, adam geçti. La dalga mı geçiyorsun? Dur reset çekeceğim. Dur bekle. Eh, örümceğe döndük ya. Şimdi de geçemezsek yani geçmiş olsun. <laughs> Aa, geçemiyorum. Lan oğlum niye geçemiyorum ben? Dur bir dakika. Skip stage. Oha, kırk beş Robux ne? İnsan mı dolandırıyorsunuz hocam? Oğlum kaç ekran var? Pardon. Pardon, çok özür dilerim. <laughs> Allah ben nasıl burayı göremedim? Ah boğazım ağrıyor zaten. Vallahi boğazım ağrıyor, yine sizlere video yapıyorum bak, hadi kıymetimi bilin ha, bak bak hadi iyisin. Ne oluyor lan? Evet, dev hizmet ya. Aa kapı açıldı. Ne güzel yapmışlar lan. Ben diyorum niye kapının içinden geçiyorlar. <laughs> Aha da geldik. Buradan girdik, buradan çıktık. Hamster gibiyiz ya. Oradan giriyoruz, oradan çıkıyoruz. Esselamun aleyküm. Oo bu borular temiz lan. Bu oyunda ilk defa temiz bora bu İlk defa temiz boru gördüm, evet. Bu arada bu Rüstem'in menajeri. Oğlum Rüstem nasıl lan? Rüstem beni sattıydı bak, ona selam ile tam mı? İmran selam verdi, anlarım. Ne yapacağım? Aha, kahve makinesinin içine mi girdik? Aa kahve makineye, ev evet. Oo tesadüfe bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kahve, şu kadarcık kahve makinesinin içinden bu kadar şey çıktı ve yani üstüne üstlük promosyon olarak da kabını falan da hediye etti. Bir de e, donut falan, e, kurabiye bir şeyler de verdi. Dev hizmet arkadaş ya. Kurabiye değilmiş bu arada ya. Kakao çekirdeğiymiş. İşte kahve çekirdeği. Anam la bu ne, buraya dersek tahtalı köyü uğruyoruz galiba. Şöyle gidelim bakalım. Oğlum buralar niye dağınık? Akıllardaki tek soru ya. Her yer niye dağınık ya? Buradan kahve içemiyoruz, evet. La her yerde kahve var. Bu ne? Ulan gerçi ofis dediğin kahveli olur. Ne bileyim. Ee, e, evet o ses benden çıktı. Ee, anam.
Bu kapı kilitli bak, sonunda bir kapı var, gördün mü? He, oradan gir, sonra sola sap bir merdiven olacak. Oradan dümdüz git, düğmeye bas, kapı açılacak. Hadi eyvallah.
Sana acilen bir çiğ yumurta içirtmemiz lazım Rüstem'in menajeri. O ses ne öyle bak, anladım anladım abisi. Rahat ol. O ses neydi yemin ediyorum kulaklarım çınladı ya, yürü git. Tövbe tövbe. Ulan dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Zaten burada anam kamera. Rüstem. Rüstem beni görüyorsan kamerayı salla. Öyle bir imkan varsa e, yapabilirsin. Cips. Aa versene. Bu arada şuradaki adama da bir abone olun la. Gönlü olsun adamın. <laughs> O kadar oyunlarını oynadık. Şöyle gidelim bakalım. Hoppala, tamam hemen geçti. Bu düğmeye mi basıyoruz? Yok basmıyoruz. Aa mavi ile kırmızı kablo. Tam. Evet. Vay anasını. Gel de baştan başla şimdi. Hadi ben hepsini baştan yapıp geliyorum. Aha da yine aynı yerimize geldik. Ve selamun aleyküm. Anam al işte. La ben buraları yaptım zaten. Ah, hasta halimle. Ulan gel de bir daha yap şimdi. Çık o kadar merdiveni. Ulan ayaklarım ağrıdı ya. Ne yapacağız he? Düğmeyi açtık, hadi gidelim. Ya tamam animasyona gerek yok. Kapı açılacak, bu kadar basit. Hadi hadi. Hadi görüşürüz Rüstem'in menajeri. Pardon bu ne lan? Ulan ışınlanmayı mı buldun? Her yerdesin ya. Anam kağıt. Lan işkolik Rüstem. Demek bütün kağıtlarını buraya atıyorsun ha. Yalnız kağıt da boyum kadar ha valla. Rüstem ne oldu lan? Ne yaptın kendine? Hormonlarını mı geç, gevşettin? Dev mi oldun? Ne oldun? Allah belanı versin ya. Anam Rüstem mimar çıktı arkadaş. Bu ne? Adam sanat yapmış burada bak, sanatını konuşturuyor ya. Anam nereye geldik la biz? Neyse çok kurcalamıyorum. Havada uçan bloklar var. Evet. Sorgulamayacağım ya. Artık sorgulamayı çok da anam. Şuralardan hemen hızlıca geçtik. Güzel. Selamun aleyküm Rüstem'in menajeri. Bu ne, her yerdesin ya. La Rüstem'in menajeri sen nerelisin?
Trabzonluyum.
Trabzon mu?
Evet.
Ciddi ciddi şu an Trabzonlu musun?
Evet.
He. He uşağım demek Trabzonlusun ha. Ula hamsiyi tuttum sen ni sen ni gitti sen ni sen ni. Ula hamsiyi tuttum sen ni sen ni gitti sen ni sen ni. Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Açtım baktım tavayı, hamsi yoktu tavada.
Rüstem'in menajeri bak, bunu yapmasaydım olmaz. Hadi. Hadi uşağım. Hadi uşağım. Hadi görüşürüz uşağım. Evet. Küçücük rafın içine girdik. Evet. Ulan anam örümcek. Gel sok lan beni, örümcek adam olmak istiyorum. Burada fışk fışk. Vallahi ata ata giderim lan, ne güzel. Şimdi ne yapacağız? Ee, şurada yok, gidemiyoruz. Böyle mi gideceğiz? Evet hocam, böyle gideceğiz. Bu ne? Oğlum gri bir yerde. Ha, anladım. Tamam. E, oha, çok güzel yapmışlar lan. Harika yapmışlar. Yalnız bu örümcek ağların üstünden yavaş gidiyoruz. Niye? Aha da çıktık raftan. Oğlum banka soymuyoruz ki, ofisten kaçıyoruz ya. Böyle şeyler yapmayın abi ya. Bu ne ya? Evet. Aa, o duvarlar kaliteli. Ha, tuvalete geldik. <laughs> Ha bir de tuvalete mi gireceğiz? Yok. Yok. Unut onu sen.
Efendim teyze. Kuzenimi artık eve mi yollayayım? Yok, yok, unut onu sen. E bu ne teyze, her gün her gün sende mi kalınır? Bırak çocuk bizde kalsın ya.
Mecbur gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım umarım sağ çıkarım. Allah'ım. Bismillah. <laughs> Evet. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum burnun içinden çıkıyorsun. Bu ne lan? <laughs> Psikolojim bozuldu. O ne oğlum, öyle put diye gidiyor. Evet. Yine ses efektlerini kendim hallediyorum. Ben şey mi olsam lan? Filmlerde hani ses efektleri çıkarıyorlar ya garip şekilde, böyle kemik kırma sesini maruldan falan yapıyorlar, böyle cort diye kırıyorlar. Ortadan ikiye marul. Eğer şansım iyiyse tutturacağım. Şansım kötüymüş, evet. Sen önden git ablam. Ablam bu değil. Abim bu değil. Bu değil. Beni duyuyorsan bu değil. O da değilmiş, tamam. Sağ ol, sağ ol. Sağ olun, var ol. Bir günde tekte atsam bak yemin ediyorum şaşırırım ha. Buradan git. Aa tamam. Evet sen oradan gittin. Tamam sen tahtalı köyü boyladın. Ee, hadi. Hayır. Niye? Şuradan gidiyoruz, tamam. Sonra ilk adımlarımız buradan ortadan. Oh tamam oldu. Güzel. Aha botun gelmesini mi bekleyeceğiz yoksa? Hadi bekleyek bakalım.
A few moments later.
Aramıyorsun, sormuyorsun hiç hiç.
Aramayın, sormayın hiç hiç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir bin üç yüz doksan dokuz, on bir bin dört yüz, on bir bin dört yüz bir, on bir bin dört yüz iki. Lan nerede bu gemi? Biz mi atlayacağız ciddi ciddi? Bak bir şey sorabilir miyim? Burada asit var. Biz sabahtan beri asitten kaçıyoruz. Asite değmemeye çalışıyoruz doğal olarak. Nasıl, nasıl buradan ölmüyoruz?
Evet biz gidiyormuşuz. Allah belanı ya. Boşuna bekledi. Aa ne güzel. Oo, yeah. Anam. La bu işin cıvkı çıktı. Tövbe estağfurullah. Adamlar tuzak döşemiş, mayın koymuş. Ah, al sana asit. Biz nasıl buradan ölmüyoruz, buradan ölüyoruz? Ne diyormuş? Bu ne lan? He, üstünde tepin diyor. <laughs> Allah'ım, orada yeşil düğme var zaten. Oraya basmayacak kadar I Q seviyesi düşük insan vardır lan gerçi. Yo yo vardır vardır. Her böyle dediğim zaman oluyor ya, zıttı oluyor. Neredeyiz lan biz? Oo, tatil adalarına geldik. Şeye geldik, Kiev'e geldik, tatil adalarına. Oo, yok mu buradan uçmamız şöyle? Aa dur, uzun atlayış yapacaktım da. Olmaz. Oradan oraya gitmez. Evet, bu ne? Işınlanacağız mı yoksa? Oo. Oo, çok iyi. Aa bitti. Allah'ım sonunda. Artık yemin ediyorum boğazımın içindeki damarlardaki var ya, kandaki maddelerin içindeki mikroskobik canlıların içindeki bakteriler artık ağrımaya başladı ya. Bu arada şu dilo, diyaloğu okumazsam olmaz.
Selam.
Selam.
Kerem beni bekçe.
Ok. Bekle, zıpla.
Tüm.
Tuvalete giriyoruz. İ.
I.
E.
Üç. I.
Neyse arkadaşlar, umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın hasta halimle geberiyorum zaten, sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Neyse hadi kaçtım efendim, görüşürüz.